Arkadaşlar yeni videodan hepinize merhaba. Bildiğiniz üzere turna avı açıldı. Fakat bot olmayınca kıyıdan at çekti almak biraz zor. O yüzden şu ara herkesin aklındaki bot almak ya da bot almayı düşünenler nasıl bir bot almalıyız? Bununla ilgili geçen sene yaşadıklarımızı size anlatacağım. Belki bir fikir olur. Evet, geçen sene Serhat Seahawk'ın botunu almıştı, şişme bot. Kürekle denedik. Kürekle kullanmak için dalganın sıfır olması lazım. Yoksa kıyıya vuruyor, yerinde durdurmuyor, yoruyor. Aslında güvenlik açısından hiçbir sıkıntısı yok. Güvenlik amaçlı bot 3 ayrı yerden şişiyor. Yani bir yer patladığı zaman diğer iki yer olduğundan dolayı kıyıya rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Daha sonra Serhat, önceki videolardan izleyenler bilir, bota bir motor aldı.
Arkadaşlara en büyük tavsiyem suya indirmeden önce mutlaka güvendiğiniz bir can yeleğinizi takmanız. Motor Tom King'in ürettiği ya da ürettirdiği bir motor. 4 zamanlı bir motordur bu. Yaklaşık 53 cc olması gerekiyor. 4 HP gücünde. Tek pistonlu. 4 zamanlı olduğu için bu motor bu eski bildiğimiz iki zamanlı motorlar gibi yakıta yağ karıştırarak belli bir oranda yakıt haznesine değil de yakıtı ayrı, yağı ayrı koyuyoruz bunlarda. Çevreye daha da barışçıl bir motor. Sesi iki zamanlı motora göre daha az. Bir anda hızlanmak yerine yavaş yavaş hızlanıp daha kaliteli bir verim elde ettirmemizi sağlıyor. Yakıt tüketimi diğer motorlara göre daha az. Gayet yeterli bir motor olarak aldık. <laughs> Biz de suya indikten sonra bunu anlayacağız.
Suya ince deneyeceğiz dedikleri gibi mi?
Evet, deneyeceğiz. Şuradan çevirme kolumuz mevcut. Tek önemli şey bu motorda dik bir şekilde muhafaza edilmesi gerekiyor. Taşınırken de dik ya da kolun tam tersi pozisyonda muhafaza edilmesi gerektiği bilgisini vereyim sizlere. Diğer türlü kullanılırsa eğer karbüratöre yağ akabilir. Bu da motorun arızalanmasına sebep olur diyorum. Geri kalan kısmı suyun içerisinde hep birlikte şahit olacağız.
Evet. Şimdilik bu kadar. Suya inelim.
Haydi bismillah.
Evet, botumuza bindik.
Botumuza bindik. Kürekler lazım şimdi. Bir tanesi yeter gibi görünüyor.
Yetmezse diğerini de alacağız. Şöyle biraz ittirsin bizi de. Ötekine de ihtiyaç var abi.
İttirmeye gerek yok ki.
Var.
Niye?
Biraz daha sert şişirebilirmişiz ya. İyi bir çalıştırayım.
Oo, tek seferde.
Tek de alır ya.
Ha.
Haydi gidelim. Yürü abi bismillah. Bize ne lazım biliyor musun?
Heh.
Çapa.
Evet. Botumuz patladı. Botta ufak ufak delikler var. Ondan dolayı mecburen yarıda kesmek zorunda kaldık. Botu tamir edip ilerleyen günlerde tekrardan herhalde şeyde oluruz. Sularda oluruz. Bu arada motorumuz yani performans olarak iyiydi. Evet, şöyle içeriden katlama yerlerinden sıkıntılı. Evet arkadaşlar, denedik.
Yani
Motorumuz çok güzel. Ya çok güzel derken çok randıman alamadık. Çünkü suyun içinde botumuz patladı. Hava kaçırdı. Şu an Serhat deli gibi yeni bir bot ne alabilirim onun derdine düştü. Ben de önce bir tamir ettir diyorum ama durduğu yerde sanki incelmiş gibi diyor. Gözüne batmaya başladı iyice. Ne alırız abi diye onun peşinde. Bilmiyorum. Botu bulduk, motor yoktu. Motoru bulduk, bot gitti.
en son herhalde gideceğiz, tekne alacağız gibi görünüyor bu gidişle.
Valla Serhat bilmiyorum ya. Hayır, ben şundan dolayı da şey yapmıyorum. Serhat'la sürekli balığa gidemiyoruz. Geçen sene botu aldı, bir defa denemeye gittik. Bu sene motor aldı, bir defa denemeye gittik. Senede bir için de diyorum sürekli model yükseltme. Ama bakalım. Son durum ne Serhat?
Bakacağız. Bir tamirini yapalım. Olmazsa yeni botlara yelken açacağız artık.
Evet, bu arada bot fiyatları da uçmuş. Bu botu aldıktan sonra tabi almışken biraz daha iyisi olsun deyince bu sefer de fiyatlar 15.000 civarında, 10-15 arası. Ne olacak bilmiyorum ama Erken bitti bugün.
Bugün çok erken bitti ama keyifli bitti. Balığın gelişini bottan çok güzel, keyifli görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, bottan bu arada şunu söyleyeyim. Kıyıdan at çekle bot arasında dağlar kadar fark var.
Aslında güvenlik açısından hiçbir sıkıntısı yok. Güvenlik amaçlı bot 3 ayrı yerden şişiyor. Yani bir yer patladığı zaman diğer iki yer olduğundan dolayı kıyıya rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Motorla beraber bir defa denedik. Güzeldi. Daha sonra Serhat yoktu. Motorla uğraşmayalım dedik. İbrahim'le beraber gittiğimizde Sıdıklı Gölet'ine yine botu götürdük ama kürekle çekeriz dedik. Motorla uğraşmayalım dedik. Ama bu sefer de dalga çoktu. Kürekle gidiyorsun gidiyorsun, küreği bırakıp iki at çek yapana kadar hemen geri kıyıya vuruyordu. Dalgalı sularda bu bot kullanılacak bir şey değil. En azından kürekle kullanılmaz. Onun harici tabii ki her at çekçi, turnacının hayalidir iyi bir bot olsun. Bence bu tür botlardansa bir tık daha iyisini almak, imkanları zorlamak daha mantıklı geliyor.
Kürek çekmek de bu arada bayağı zormuş. Birkaç denemelerden sonra kürek çekmeyi öğrenin. Ondan sonra da kendinize bir tane motor alın. Abone olmayı unutmayın.